Hakkım var tabii, ben kral eliyim.
Babam dönene kadar kral eli olarak hizmet ediyorsun. Bense vekil kraliçeyim.
Dinle beni vekil kraliçe. Halkı kaybediyorsun. Duyuyor musun?
Ha, halk mı? Sence umurumda mı?
Seni öldürmek isteyen milyonlara hükmetmek biraz zor olabilir. Kış geldiğinde şehrin yarısı açlık çekecek, yarısı seni devirme planı yapacak. Ve altın kaplı haydutların onların isyan çığlığını belirledi. Kraliçe bebekleri katlediyor. İnkar etmeye bile yüzün yok demek ki. Emri veren sen değildin, yanılıyor muyum? Joffrey sana söylemedi bile. Yoksa söyledi mi? Bence bu daha da kötü olurdu.
Yapılması gerekeni yaptı. Kral eli olmak mı istiyorsun? Hükmetmek mi istiyorsun? Hükmetmek budur işte. Ottan bir yatakta yatmak ve onlar seni uyurken boğmadan her birini köklerinden sökmektir.
Kral değilim ama sanırım hükmetmek bundan fazlasıdır.
Ne sandığın umurumda bile değil. Bunu hiç ciddiye almadın. Ne sen ne de Jaime.